İlkokul birinci sınıfta okuyan küçük Ali, bir gün genç ve güzel öğretmenine gider ve dersten sonra kendisiyle görüşmek istediğini söyler. Öğretmen, tabii yavrum, der ve dersten sonra Ali'yi çağırır ve sorar. Sorun nedir Ali? Öğretmenim, ben bu sınıfın düzeyine göre fazla zekiyim ve bilgiliyim, bir üst sınıfa geçmek istiyorum. Genç ve güzel öğretmen, soracağım sorulara doğru cevap verirsen seni bir üst sınıfa geçiririm. Ali bu teklifi kabul eder ve müdür odasında sınav başlar. Söyle bakalım Ali, ineklerde dört tane olup da bende iki tane olan nedir? Bacaklarınız öğretmenim. Doğru. Senin pantolonunun içinde olup benim pantolonumun içinde olmayan nedir? Müdür bu soruya çok şaşırır. Ceplerim öğretmenim. Peki başlangıçta yumuşak olup da kadınların ellerinde sertleşen nedir? Müdür gözleri fal taşı gibi açılmış tam müdahale edecekken Ali yanıtlar, tırnak cilası öğretmenim. Peki, bekar bir kadına göre evli kadında daha geniş olan nedir Ali? Müdür kulaklarına inanamaz artık. Yatak öğretmenim. Alicim, sence şu anda vücudumun en nemli yeri neresi? Diliniz öğretmenim. Nefes nefese kalan müdür imtihanı bitirmeye karar verir ve değil bir üst sınıfa, ben bu orospu çocuğunu doğrudan son sınıfa göndereceğim. Çünkü ben bu sınavı başaramazdım der.